Abi misclick atıyorum çok.
Kanka Vardat gözünü seveyim ya. Canına mı susadın o ne?
<laughs> Biz de böyle.
Tam dediğim anda gank yedi değil mi?
Ward atmadık. Ward atmadık.
Aa, adam ama yani daha ne yapsın Kaan?
Ne yapayım harbiden ya?
Vlad hala vakit kaybediyor. Kötü değil. Şunu şöyle yapalım. Vayne'e biraz açık zaman tanıyalım. Ölecek yoksa. Şöyle biraz daha tanklayabilirim bence buraya. Beni kesebileceklerini sanmıyorum pasiflerin varken ama. Soraka şey geldi. Vayne'den uzak kalayım da kesmesin çocuğu. Bir de smite attık buna. Güzel. Kötü değil.
Tabii benim takımdakiler gelsin lan artık. Okey. Bir gol atacak. Bum. Atamaz da atamaz. <laughs> Kaçtım. Nice.
Yasuo sanırım yanıtın evet olduğunu düşünüyor. Bakın bu yüzden tank çıktım. Yoksa anında ölecektim. Ölmeden önce bir flash atma şansı yakaladım böyle bir bınk. Böyle bir jin. Anladınız mı?
Elwind'le kendi kariyerimi kıyasladığımda yani Elwind'in bir kariyeri olmamış oluyor.
That dark.
Oradan buraya uçarsan ama koyarım ama. Tamam hadi siktir git.
Gelemez gelemez.
I imagine my E's up one second earlier, I actually live. Nice.
Unlucky.
O ne lan? Yardım var mı kanka? T P var mı?
Var. Var. Abi
Ba- ward'um yok ki.
Kanka o zaman... Oy.
Çok garip bir çar bu ya. Hadi şak şak hadi gel kanka, tamam tamam. <clears throat>
Attık. Bot lane diff'i attık. Gelin. Gelin. Ay!
Lan.
Bak buna, bak buna.
Aha ne yapıyor lan? Yumi, Yumi'yi de öldürttü. Yumi'yi de öldürttü adam.
Yumi'yi de öldürttü. Yumi'yi de öldürttü. Ah! Öldü.
dört K deneyelim abi. dört K, üç K desek, iki K desek zıplayalım. Aldık. Ölmezlerse okey. Ölmeyin okey.
Aa bu ne? Güzel. Üstüme bir dahaki atlayışın ama flash'ım gidiyor. Adam delirdi, kuduruyor ya. Öldüm. Ah, Nana geçemiyorum.
Knocks him down. The tears hide inside of it as the Nexus falls and Evil Geniuses continue. Oh, the realm warping, fountain diving ways, and Aphromoo did not die. A quadra kill for Fake God almost saves the game.
Ama farm almayın ya. O neydi? O neydi? O neydi? Bak ne oldu biliyor musunuz?
Burstlerim bu arada. Tuttuğunu burstlerim, haberin olsun. Diğerleri de gelemez yani.
Tamam gel gel bir de gel.
Tuttuğunu burstlerim. <laughs> Cara bak ya. League of Legends mı bu? Solladım onu. Al.
Sen böyle yapacaksan ben koşar ölürüm kardeşim.
Ya nerede? Ne yapıyorsunuz buralarda anlamıyorum. Niye buradasın mesela? Burada ne var abi? Burada ne var? Salyangoz mu topluyorsun? Ay ne yapıyorsun burada? Aa, gelin şu oyunu. Koridora gelin artık. Oyun! Şu on beş dakikadır şunu yapmanızı istiyorum. Aa.
Oy. Abi M geldi. Oh, ona vurdum bir tane oradan uzaktan. Neler diyorsun ya?
Baron baron baron.
Flash atıp ölmem yok mu ya buna? Yüzde, yine yüzde yirmi canım kaldı ya. Burayı ne olur kazanalım ya.
Şimdi chat bu orna deneyeceğiz artık yeter deyip.
Çok aptal bir oyun oynuyor adamlar yani.
Oha. Helal. Ya.
Oradan geçilir mi? Nam da yok şansı. Ya W'ye mana olsa keseceğim. <laughs> Yok artık ya. Lan ne oluyor oğlum ya?
İşte
Dead. He's not dead! Like...
E, tanklar falan metaydı. Mid'de işlevsel şampiyonlar falan iş yapıyordu.
Evet. Evet evet.
Onlarla da bayağı iyi oynuyor. Dur. Siz biraz kötü pozisyonda mı kaldınız?
Şşş, sen babaya babaya bırak.
Of, yalnız ulti oradan da sekti, yine üç yük oldu herif. Bayağı iyi oldu bu arada. Koydu flash'ı.
Sen babaya bırak Ercan. Bana eskiden ne derlerdi? Varus Bey derlerdi bana.
Platelo'dan nasıl çıkacaksın? <clears throat> Kanka şimdi onun cevabı daha iyi oynayarak çıkmak tabii ki de. Bak mesela nasıl çıkarsın kanka, böyle çıkarsın. Böyle çıkarsın yani. Plattan değil de ölmekten böyle kaçabilirsin. Demek istediğim şey oydu.
Aha bunu öldürürüz. Aha o benimdi. Ölmem. Ay, E'yi de bastım ha. Hıyar seni. Hıyar buldu Allah'ım.
Dive atalım mı chat? Ne diyorsunuz? Bir daha dive atmayacağım. Ben malım bu arada.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?